Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın beşinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu bölümde elmas ara arayacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi e, altın falan bulmuştuk biz. Ee, hatta bayağı şey bulduk. Ee, şimdi de elmas aramaya çıkacağız arkadaşlar. Nerede arayacağız?
Nerede arayalım?
<laughs> Bilmiyorum.
Yeni bir maden kuyusu bulmalıyız.
Aynen.
Geçen madeni biz bitirdik.
Bitti yani madem
Aslında o lavların olduğu yere cam koyup aşağı bakabiliriz. Genelde lavların aşağısında bulunuyor.
öyle yapalım mı? Yapalım öyle ama e, durdurup öyle yapacağız. Varsa <laughs> sonra kum koyalım. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şimdi maden aramaya gidiyoruz arkadaşlar. Elmas bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Muhammed neredesin?
Işınlan bana, ben o, o köyün oradaki boşluk var ya.
Bildiğiniz gibi köye gitmiştik. Bayağı şey toplamıştık. Mine gidelim.
Aa, kedi.
Nerede kedi? Pis.
Aa! Oha!
Ne oldu?
Galiba ejderhanın yerini bulabiliriz.
Nasıl? Yürü git.
İnan ki tahta bloklu bir yer gördüm.
Ben atlayayım mı?
Bekle, sen atla, sen atlasan öleceksin.
Yok, ben hafiften atlıyorum hop. Bedava para görünce <laughs> atlıyorum bak ha hafiften ha.
Tamam atla o zaman.
Ben atlıyorum, sana ışınlanırım artık.
Bana ışınlanma. Ben ben daha çabuk atladım bile.
Yemin et.
Atlamışım.
Yürü git.
Atlamışım.
Oh, ölmedim.
Oh.
Aa, bu ne lan?
Sana ne diyorum, demir yerler var.
Bir şeyler var burada. Aha. İnşallah video başlığı. <laughs> Tek derdim video başlığı bulmak.
Tren rayları.
Gel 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 yanıma.
Oğlum sen de bir yönden git, ben de bir yönden gidelim.
İyi de burada nasıl geçeyim ben? Dur bari.
Ben sana meşale verdim mi?
Verdin.
Verdim.
He.
Ha, o zaman tamam.
Ya da vermemişsin. <gasps> Burada bir şey var. Bir dakika, meşalem var mı? Aynen on yedi tane varmış. Allah'tan sandığından çalmıştım.
Oo, büyülü kitap buldum.
Ay yemin ederim.
Ateş koruması. Lapis lazulileri de aldım.
Bunları alayım mı?
Ne?
Ne?
Aa.
<laughs> Ne zannettin lan?
Sandım bir elmas bulmuş.
Elmas burada var mı?
Oğlum çok iyi oldu.
Oha.
Eğer bunun şeyini bulabilirsek inini, ejderhayı falan öldürebiliriz. Ama
Aa, burası yere dalıyormuş.
bayağı bizdeki Enderman öldürmemiz lazım ejderhayı öldürebilmemiz için.
Gerek yok.
Ejderhayı öldüreceğiz.
Yok.
Bence de yok. Şimdi dedik onu öldüremeyiz.
Pıs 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 pıs. Gel. Gel sana et vereceğim.
Burada bayağı kömür de var. Alalım mı kömür?
Kömür al, kömür al, kömürümüz bitiyor.
Aynen.
Eve gidelim bir örs yapalım.
Neresi?
O kadar demirimiz kaldı herhalde değil mi?
Nasıl eve gideceğiz Muhammed?
Seni öldürüp gideceğim.
Bana bakma öyle, bana bak. Hemen.
Seni öldürüp gideceğiz.
Sen git. Ben de niye yavaş gidiyorum diyorum ya.
Açtım.
Hı hı.
Demirleri görüp alacağım.
Bir şey var mı? Geleyim yanına. Biz biraz burayı keşfedip geleceğiz. Keşfet.
Demir lapis lazuli.
Aha arkadaşlar biz bir yerlere gidiyoruz böyle.
Cadı. İki tane boş şişe çıktı bundan da.
Boş şişe ne işe yarıyor ki?
Allah.
Arkadaşlar ee, maalesef ki şarjım beş kaldı. Ee, videoyu yarın çekmek zorunda kalacağız. Şimdi biz de e, eve dönüp videoyu dur bitireceğim arkadaşlar şimdi. Ama devamı yarın gelecek. Evet arkadaşlar, bu beşinci bölümün devamı e, zaten ben e, söylemiştim, devam edeceğiz arkadaşlar. Şarjım bitmişti. Sonra öbürsü güne kaldı arkadaşlar. Biz biraz odun kırmamız gerekiyor. Çünkü bizde hiç odun kalmadı arkadaşlar. Gerçekten de o var bende, bende var.
Baltan var mı?
Arkadaşlar bence o, yani ilk başta odun kasıyorsun çok kolay oluyor ama sonrası çok zor oluyor ya.
Odunlarımız bitti maalesef ki.
Aynen çok çok bitti, hemen bitti ya. Ee, kalkan yapacağım. Maden kasıyorduk bildiğiniz gibi.
Yaptım. Kalkan yaptım.
Ben bana da yap. Ben kasayım mı biraz?
Yaptım. Kas kas bolca odun kasalım. Sonra girelim madene.
Aynen bir e, istersen bu birazcık biraz daha böyle kasalım sizlerle. Sonra videoyu durduracağım.
Önceki bölümden hatırlayacağınız üzere altmış dört tane şey yapmıştık.
Ne?
Ma, e, demir.
Evet.
Pişmemiş. Arkadaşlar bayağı demirimiz oldu. Hemen hemen üç üç stack demirimiz oldu altmış dörtlü. Değil mi Zeki?
Aynen. Bayağı var hatta ya.
Yani bize bir iki zırh yapana kadar da bayağı yetecek. Bence bir iki zırh yapana kadar biz cehenneme falan gideriz herhalde. Bir elmas buluruz değil mi Zeki?
Elmas bulmamız şart artık. Elmas bulmak istiyorum artık, yeter.
Elmas bulacağız, cehenneme gideceğiz.
Hı? Tamam arkadaşlar, ben burada burada videoyu durduruyorum. Video boş olmasın diye arkadaşlar. Ee, sonra madende görüşürüz arkadaşlar. Böyle madende savaş yapacağım arkadaşlar. Herkesi öldüreceğim. <laughs> Yaptı mı kalkan? Madene gidip geleceğiz arkadaşlar. Gideceğiz. Gel başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi madene geldik.
Demirlere bak.
Nerede?
Bak hem orada hem burada.
Oha.
Bekle bunları kırayım. Sen oradaki demirleri al, ben burayı biraz aydınlatacağım.
Tamam.
Yok yok, sen git oradaki demirleri al. Kapatma orayı.
Tamam, beri yürüyeyim. Alayım mı bu bütün demirleri?
Oha, buraya ne olmuş böyle? Al al.
Tamam. Kazmam var mı? Hala varmış. Ama canı yok. Kazma.
Ne demek can yok?
Ölecek.
Elmas.
Nerede?
Keşke.
Yok ya, çok zor. Çok zor buluruz biz elmas ya. Aha. Ne oldu lan?
Ama burada bir şeyler var Zeki, baksana benim ekrana.
Aha dur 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 ben geleyim ben. Ben alayım.
Sen niye al? İki tane, bir iki tane. Biri senin, biri benim.
Bir sen biri ben. Tamam, geleyim mi yanına?
Okçu var, dur gelme gelme. Gelme.
Niye?
Okçuyu halledeyim gel.
Geleyim mi? Geliyorum.
Tamam. Ama bir şartla, benim sana verdiğim altın elmayı vereceksin güzel bir şey çıkarsa.
Bak.
Tamam.
Tamam.
Çıkmazsa da senin olsun.
Bu mu benim?
Bekle oğlum, bu tuzaklı. Ne kadar beyinsiz.
Ne oldu? Tuzaklı olabilir mi?
Şey diyor oğlum.
Şey ver bana.
Ne çıktı ne çıktı envanterine bak.
Çöp aldık yine arkadaşlar. Ay bu ne boş ya.
Ne vereyim? Bu sandığa bak, belki bir şeyler bulursun.
Tuzak var değil mi?
Yok oğlum, o sandığı ben açtım ya.
Abi hepsi çöp ya. <laughs> Oğlum niye beni çöp yapıyorsun? Dur atayım ben bu malımı. Tren ya ya
Yemin ederim elmas.
Allah'a dur geleyim oğlum, dur dur. Dur bari videoda gösterelim arkadaşlar, size gösterelim.
Tamam gösterelim de ben alacağım.
Tamam sen al.
Ka üç, inşallah üç tane çıkar. Kalk.
Yo iki tane var, bir tane. Bari ben kırayım.
Oha! Üçten fazla var.
Su kaynağını kapatayım mı?
Kapat acil. Ya da ben kapattım. Tamam çek. İki oldu.
Dur ben kırayım bari.
Yok yok.
Bunu ben kırayım.
İki.
Oğlum ne ikisi?
Kaç tane oldu?
Dört.
Üç tane. Bir tane de sende dört.
Oha. Der gel sana atayım ya da ben, bence paylaşalım.
Tamam iki sende iki bende dursun.
Yoksa aynen.
Birimize bir şey olursa diye.
Aynen yoksa e, arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur. Bayağı ölüyoruz biz. Al bir tane bari.
Vazgeçtim.
Niye?
Üç tane bende bulunsun, kazma bulunsun oğlum. En azından ben daha zor ölüyorum ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz e, planlar değişti arkadaşlar. Ama o e, diğer yeri, yerleri de koyacağım arkadaşlar. E, biz ne yapacaktık unuttum. <laughs> Cehenneme gidecek, gidecektik arkadaşlar bu videoda. İnşallah e, cehennemde altın bulur muyuz, elmas?
Altın falan bulabiliyorsun cehennemde.
İnşallah buluruz.
Ama elmas bulamıyorsun.
Niye?
Ama kuvars alabiliriz. Oradan alabildiğimiz kadar kuvars almalıyız. T N T yapmayız biz zaten. Değil mi?
Gerek yok yapmayız. Ama bir videoda belki yaparız.
Aynen bir videoda.
Eğlencesine.
Baksana ne kadar hızlı kırıyor Zeki. Bak.
Oha. Arkadaşlar biz cehenneme gidip gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz cehennem, e, Muhammed cehennem yaptı. Yapsana.
Bunun mimarı kim?
Sen.
Sen yapmadın mı bunu?
Yürü git.
Yanlış yapmışsın.
Nasıl yanlış olmuş ki?
Bir blok daha yukarı çıkacaktın.
Sen yaptın lan.
<laughs> Nasıl beni suçluyor?
<laughs> Ya ya vay, yürü git. Arkadaşlar biliyorsunuz Muhammed yaptı. Ben yapmayı bile bilmiyorum lan.
Ama Zeki az yalancı değilsin. Git evden getir, dört tane eve koymuştum.
Ne?
O bloktan bak bu. Sipsiyah.
Tamam.
Sandıkları incele, bul, acil getir.
Bana kılıç yap.
Yaptım ya.
Yo.
Gerçi vermedim değil mi?
Hangi sandığa koydun? Buna mı, kendininkine mi?
He, en altta gördüm.
Hepsini getireyim.
He.
Bana sonra kılıç yap. Ben sonra sonra bana bana ne lazım sana söyleyeceğim.
Gerçi bir şey deneyeceğim. Zeki, sence böyle olur mu?
Yürü git lan. Olur ha, sen denediysen olur. Nasıl oldu ki?
Ne oldu?
Ya ha, biliyorsun ki olacağını.
Evet. Tamam hadi gel. Yat.
Kılıç var, kılıç kılıç.
Dur al. Gitmeden önce kılıcını al. Ben de bunu hazırlayayım. Ben gitmeden önce altın elmamı da yiyeceğim Zeki, ben sana söyleyeyim.
Ben de yiyeyim mi? Ne?
Ya da yemiyorum yemiyorum. Orada zor durumda kalınca. Bekle ama ilk başta açlık barımı da fullleyeyim Zeki.
Hmm. Ben de açlık. Açlığımı fullledim. Hazırım.
Hadi gidiyoruz.
Bir dakika, kılıcımı tam elmas yapayım.
iki bir. Aa, giremedim. İçinde bekleyeceğim biraz.
Hmm. Buradan girebiliyor muyuz? Başım dönüyor.
Zeki kafam pan olmuş.
<laughs> Arazi oluşturuluyor. Haritamız değişmesin değil mi?
<laughs> Ne?
Düşünsene, direkt lavın altında doğuyoruz. <gasps>
Ben çıkmadım. <laughs> Ben gittim.
Niye tekrar gidiyorsun oğlum? Oha, haritaya bak.
Bu nasıl bir yer ama?
Bana ışından ilerisi lav var, sen düşersin.
Aynen.
Ama haritaya bak Zeki. Öyle bir manzarası var.
Oha. E, Muhammed biz şimdi nasıl eski yere gideceğiz?
Eski yere bir daha gidemeyiz.
Gidebiliriz. Onu biliyoruz, o kadar mal değil. <laughs> Ben burada ölürsem ne olur?
Ayıptır söylemesi.
<laughs> Anladım anladım.
<gasps> Yaratığa bak.
Ne oldu?
Benim ekranımda.
Oha.
Abi gast çıkmış. Ananın gast. Abi sıktı sıktı. Zeki portalımızı patla. Portal patladı.
E biz şimdi nasıl gideceğiz?
Gidemeyiz. Ya da gidebiliriz. Çakmağımız var mı? Abi Allah'tan yedek çakmak yapmışım Zeki.
Of. Allah'tan beynim çalışıyor.
Allah'tan akıllıyım. Akıllı değil bak. Şerefsiz gast. Dur oğlum, niye oraya koyuyorsun?
Oğlum yol yapıyorum, sonra çıkarız buradan.
Ben karşıya doğru bir yol açıyorum.
Sen yolunu yap kardeş.
Düşme diye iki bloklu yapıyorum. Sen şimdi düşersin bir blokta. <laughs> Gerçekten aşağı düşersen kurtulmayı.
Yemin ederim öyle bir refleks yaparım, hemen sana ışınlanırım.
Heh. Deneyelim.
<laughs> Yok. Şaka yapmış.
Bana ışınlan.
Işınlanayım mı? Evet arkadaşlar, biz burada ben, bence burada bir şey bulamıyoruz.
Aynen arkadaşlar, bizim bayağı bir dahaki bölüme ya da bu bölümü yetiştirebilirsek bayağı taş toplarsak karşılara geçebiliriz. Ama şu anda maalesef ki karşıya geçemiyoruz.
Aynen. Karşılara geçtiğimizden sonra şey alabiliyor muyuz?
Kuvars, altın. Gir direkt portala Zeki.
Neredeyiz ki biz? Nerede bu?
Çık. Zıplama taşı.
Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Neredeyiz lan?
Oğlum bu ne?
Oğlum bizi farklı yere attı ama.
Bu ne?
Oğlum bizi hangi ara burada po- Abi ne oluyor?
Oğlum bu ne haritası?
E bu bizim gel... Yo bu oda değil. Maden diyecek. Oda değil arkadaşlar. Bu bizim maden de değil.
Ee,
Abi ne oluyor ya?
şu anda düşünüyorum, olanak vermeye çalışıyorum. Ne olabilir burası? Bizi buraya ışınladı lan bildiğin.
Abi böyle bir şey olmaz ki. Anan
Oğlum ev gidecek.
nasıl gidecek?
Portalı başka yere ışınladı. Bu imkansız. Portalın bir bloğu bile kırılmadı ya da kapanmadı. Kapansa bile aynı yerdeydi değil mi? Hiçbir türlü yönünü değiştirmedik ne?
Ben gidiyorum diğer tarafa. Sen gelme.
Tamam.
Şu güvence alalım. Bakalım dur gidelim bir.
Yine ışınlan.
Yani yine eve gidersem T P'lerini
Hı.
İnşallah olur. Bak galiba biz yan bak
Gasta geldin. Gasta geldin. Çabuk ol. Portalın kırılmasın, çabuk ol.
bak biz ben buradan geldim. Şimdi buradan gideceğim. Olabilir mi? Oğlum ben bir ihtimal veriyorum ya. Şimdi de başka bir yerdeyim. Abi başka yerdeyim.
Hayır, yanımdasın.
Ne yanındayım oğlum? Neredesin sen?
Hemen yanımdasın.
Oğlum bir fark. Gelsene bir buraya. Gel gel. Oha bu ne güzel yer.
Lan ev gitmiş Allah diyorsun, ne güzel ya.
Beni öldürsen gitmiyor ki.
Aa, seni öldürsem eve ışınlanabiliriz.
Evet arkadaşlar, Muhammed'le beraber evi bulduk. Üst, Muhammed üstten kıra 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 artık yani bulduk haritayı. Ne oluyor ya?
Sonra harita tanıdık geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Ama arkadaşlar çok saçma bir şey var.
Arka, bakın ya.
Madende.
Böyle bir şey olabilir mi? Ben giriyorum. Sen gelme, sen gelme.
Tamam.
Bakalım o bizim gir-, gittiğimiz yerde mi oluşacak? Orada mı oluşuyor? E ama üç tane portal olamaz ki. Oluyor mu? Bu senin dediğin bir tane sıkmıştı.
Çık.
Hatta ateşini falan.
Ablanın üstünden kalk.
Bak bu sıkmıştı. Değil.
Çabuk olma, gaz seni görmeden.
İşte o gazdı ne de o sıkmıştı buraya. Patlamıştı yanında mı? Değil. Şimdi de
Oha!
oha arkadaşlar gerçekten oha ya. İki tane portal var.
Yana gelip onu çakmakla yaksak acaba ne olur bunu? Başka yere mi ışınlanır?
Gelme gel.
Tamam gel bana.
Bir dakika.
Arkadaşlar biz oyunun bug'ını bulduk, siz denemeyiniz.
Siz deneme. <laughs> Ben bir şey denemek istiyorum ya. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Bilen varsa yoruma yaz.
Kim bilir?
Abi niye böyle oluyor ki?
Ne bileyim, evimiz çok güzel ya. Bir dahaki bölüm güzel bir ev yapalım mı?
Aynen. Aa, ne oluyor? E yine A farklı yerde mi?
Yemi... Aa, yok. Lan gaz topu geldi. Çabuk çabuk çabuk.
Düşün üç tane portal oluyor.
Oy.
Yemin ederim ben iki defa.
O portalı kırarsan olur.
E,
Çakmak var mı üstünde bir bak.
yok.
O zaman yok.
Çık çık. İki tane portal var. Ama biz önce bundan çıktık, sonra ben bundan çıktım. Oha ya.
Tamam.
Geliyorum.
Hadi gel.
<laughs> Ne oluyor ya?
Allah bizim harita hoştur.
<laughs> Kafası.
Kafası alma.
Baksana abi ya. Harita bembeyaz olmuştu.
Hadi.
Hadi geliyorum.
Bir V S atalım.
Yok.
He he.
Ne yapacağız ki biz? Başka bir şey yapacak mıydık?
Arkadaşlar ben bir ara ölmüştüm. Benim pantolon e, şeyim gitmişti. Kazmam, kılıcım. Bir sürü şeyim gitmişti.
En değerli şey gitmişti. Oku gitmişti arkadaşlar. O çok güzel oktu arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda ne yapacağımızı sonra söylerim arkadaşlar. Ee, işte o videoda gelirsiniz artık. Ee, düşünüp e, karar vereceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.